Işığın mücevherlerine hoş geldiniz. Üçgenler Bilimi ve Akrep. Alice Bailey'den derlemeler. Akrep burcu, iki denge veya kararlılık, dengelilik burcu olan Yay ve Terazi burçlarının arasında uzanan yolun ortasında yer alır. Terazi, Akrep'in gayretli sınama ve denemesinden önce bir ara döneme veya kayda değer bir denge noktasına işaret eder. İlk olarak mürit, inisiyasyon almadan önce kendisini ya kendi insan kişiliği ve süreçleriyle ya da insan krallığıyla özdeşleştirmeyi kesinlikle bırakmalıdır. Gelecek için vurgusu spiritüel ruh ve doğadaki 5. krallık üstüne olmalıdır. İkinci olarak Akrep burcunda geliştirilmiş, test edilmiş ve doğru bulunmuş olan zihnin gücü kendi etkinliğinde azalmaya başlar ve sezgi onun yerini almaya başlar. Bu da arzuyu spiritüel özleme dönüştürür. Bu, Oğlak burcuna mürit tarafından girilmeden ve inisiyasyon için hazırlık Mesih'in doğumu gibi başlamadan önce gereklidir. Boğa arzuyu yönetir ve solar plexusun enerjisi zihnin gücüyle kalbe yönlendirildiğinde arzu duyarlılığını form tarafından sezgisel düzlem dediğimiz o hassas algı dünyasına taşır. Akrep, uygulanan ilhamların testini fiziksel düzlemdeki yaşamın içine kadar taşır ve sonra orada yüzleşildiğinde ve ele alındığında insanın yaşamı cennete taşınır ve testin içerdiği sorun muhakeme eden aklın kullanımıyla çözülür. İşte bu işarette savurgan oğul kendine gelir ve yaşamın kabuklarını yedikten ve dünyevi arzu ve hırs kaynaklarını tükettikten sonra şöyle der: Doğrulacağım ve babama gideceğim. Talibin yaşamında böyle iki büyük kriz vardır. 1. Dünyanın akıllı adamı kendine geldiğinde ve sonra kendini ruha ve onun gereksinimlerine yeniden yönlendirdiğinde. Bu, Akrep burcundaki sınavlara yol açar. 2. Üçüncü derecenin inisiyesi, spiralin daha yüksek bir dönüşünde kendini monada yönlendirdiğinde ve en ince testlerden geçerek mutlak, tarifsiz ve spiritüel kabullere ulaştığında. Merkür ve Mars yönetici gezegenleri aracılığıyla iki ışın Akrep burcunda güçlü bir kontrol konumuna getirilir. Bunlar 6. adanmışlık ışını ve 4. çatışma yoluyla uyum ışını olup, kozmik logosun kalp merkezi olarak kozmik düzlemlerde solar logosun konumunu yöneten Sirius'un enerjisiyle ve aynı zamanda Mars tarafından yönetilen uyku durumundaki gezegensel temel merkezin alt noktasıyla ilgilidir.
Mars, 6. yaratıcı hiyerarşiyi, eninde sonunda daha yüksek ruhani veçeye kurban edilmesi ve güneş meleğinin kontrolü altına alınması gereken form doğasının ay lordlarını yönetiyor gibi görünür. Sezgi ışığının reseptörü olan Akrep burcunda kurtuluş ve hizmet vizyonunun açığa çıkması üretilir ve yaşam akımlarını ruha ve yüksek zihne yönlendirme mücadelesi verilir. Akrep'teki nihai mücadele ancak terazide ruh ve beden arasındaki denge noktasına ulaşıldığında gerçekleşir ve spiritüel enerjinin baskınlığının daha düşük kişisel güçlere empoze edilmesi akrepte meydana gelir. Bu nedenle Mars'ın karşıtlar arasında ilişki kurduğu ve sıklıkla sanıldığı gibi kötücül değil, yararlı bir faktör olduğu asla unutulmamalıdır. Akrep, insanın gerçek ezoterik adı olan inisiyeleri yönetir ve hiyerarşik gezegensel yöneticisi Merkür aracılığıyla zihnin oğulları, ilahi olanın habercileri, hiyerarşinin aşramlarının varlıkları ortaya çıkar. Merkür, zihinsel algıda, idealizmden ve sevgi bilgeliğe adanmışlıktan olacak bir şekilde eninde sonunda insanlığın yüksek dünyalar ile doğadaki üç alt krallık arasında arabulucu tercüman olarak hareket etmesini sağlayan değişimleri meydana getirir. Ancak vahiy, Mars ve Marslı faaliyetler sayesinde gerçekleşir. Çünkü bu etkinin arkasında ve tezahüre doğru baskı yapan, ikinci ve altıncı ışınlar tarafından yönetilen Mesih bilincinin annesi ya da koruyucusu olan Başak'ın gücüdür ve bu güç sonunda aslan enerjisinin sentezini ve alt birliğini paramparça eder. Formun içindeki ruhu olduğu kadar formdaki her bir atomun içindeki ruhu da uyarır. Çünkü Başak'ın dehası ve benzersizliği formu üretmesinin yanı sıra bu formun içindeki yaşamı da uyarması ve dolayısıyla iki yaşamı aynı anda beslemesi ve enerjilendirmesidir. Başak Burcu, Balık Burcu'nun zıt kutbudur ve Başak Burcu'ndaki bebek Mesih, Akrep Burcu'ndaki su savaşların aracılığıyla Oğlak Burcu'nun toprak dönüşümü yoluyla Balık Burcu'nda tam açmış olan çiçeğe ulaşır. İçteki ilahi ateşi diriltir. Akrep bir su burcudur. Ancak Mars ateşin özünü ve onunla birlikte ateşe girme ve dönüşme cesaretini bahşeder. Yeni ay ve dolunay meditasyonlarında görüşmek üzere. Işığın Mücevherleri.